Edirne'de okullarında başarılı olan öğrenciler için düzenlenen törende üç öğrencinin bir gitarı çalarak gerçekleştirdiği gösteri salondaki izleyiciler tarafından ilgiyle izlendi. Edirne Valiliği tarafından orta öğretim on ikinci sınıf öğrencileri için hazırlanan tören öncesi üç öğrencinin bir tek gitarı çalarak yaptığı gösteri izleyenler tarafından büyük ilgi gördü. Edirne Valisi Hasan Duruer'in de bulunduğu törende İl Milli Eğitim Müdürü Hüseyin Özcan, İl Müftüsü Ömer Taşçıoğlu ile salonda bulunan konuklar cep telefonlarıyla o anı kaydettiler. Edirne Valiliği tarafından Akademi Rumeli projesi müzik sınıfından öğrenciler ilk olarak topluca enstrüman çaldı. Ardından üç öğrenci bir gitarın üstünde aynı notaya bastı.